Ankara vlogu hoş geldin.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ankara vlogu çekmek istedim. Bir dakika, adres gözükmesin. <laughs> Da babam. Şimdi neden Ankara'ya gidiyoruz öncelikle? Çünkü abimler orada oturuyor ve Ezgi'nin doğum günü ve Ezgi kim? Ezgi Ömercan'ın eşi. Ezgi'nin doğum günü, ayrıca Ezgi hamile olduğu için bebeğin cinsiyet partisi var. Çok olaylı yani. O yüzden video çekmek istedim. Böyle bu kadar. Bunu böyle koysam durmuyor ki. Bakın.
Ama al hemen çek hadi.
Çok
Çok hızlı geldik vallahi. Bir durduk yani iki kere.
Ev turu, ev vlog. Evet, kanalıma bir şey söylemek ister misin?
ODTÜ'de Toma'nın ne işi?
ODTÜ'de Toma'nın ne işi var? ODTÜ'de Toma'nın ne işi var? ODTÜ'de Toma'nın ne işi var? ODTÜ'de Toma'nın ne işi var?
Ama olmuyor. Arkadaş olabilmemiz için bana arkadaşlık isteği gönderebilirsin veya bana mesaj gönderebilirsin.
Ben düşüreyim. Ben bunu bir şekilde parasını şey yapayım.
Bu öğleden sonra programlar var ya.
Of ya.
Sonra o gitti Özbek falan da herhalde.
Ay zaten.
Merhaba herkese. Bugün büyük gün ama önce yanımda bir misafir var. Ezgi'nin minik kedisi. Ay misket. Gözlere bakın şimdi. Ay ne oldu kuşum? Bugün işte bebeğin cinsiyeti belli oluyor ve ben kız hissediyorum. Diğer herkes, yani çoğunluk erkek hissediyor. Bakalım ne olacak? Çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar, vlog çekmeyi unuttum. Öncelikle ben hala olarak giyindim. Ya bir dakika. Hala olarak giyindim. Şimdi burada insanlar, burada bir tane kutu var kız mı erkek mi diye. Herkes burada tahminini koyuyor. Ben kıza koydum. Ve Leyla dedim ismi. Anne, anne gel. Vlog çekiyorum.
Ne yapıyoruz?
Vlog. Sen ne yazdın? Söyle bakayım, ben duymayayım. Ben kız yazdım, adı da Nil. <laughs> Vlog. Vloguma bir şey söyle.
Biraz daha fazlası var.
Anayım ben.
Nasıl yani? Anne ne yaptı?
Dur. Bıçak getirin.
Dur yani.
Dur.
2,000 years later.
Operasyon. Sezaryen.
Başka bir şey çıkıyormuş.
Ya şuraya koyup böl artık.
Sert oldu.
Erkek. Gidiyoruz. Misket. Bir şey demek ister misin Misket?